Geçebiliriz. üç aylık aranın ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi bugün açılıyor. yirmi yedinci dönem altıncı yasama yılı bugün başlıyor. Kısa bir süre sonra Atatürk Anıtı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kapsamında yeni çalışmalar gelir mi efendim?
Şimdi e, malumunuz e, altıncı yasama yılı. Öncelikle bununla ilgili heyecanımı ifade etmek isterim.
Evet.
İlk defa böyle bir sürece tanıklık ediyor olan milletvekili olarak çok heyecanlıyız. Onu ifade etmek isterim. Kadına yönelik şiddetle mücadele AK Parti e, ilk seçim beyannamesinden itibaren iki bin ikiden bu yana çok net ve kararlı bir şekilde tavrını, duruşunu ortaya koyduğu bir çalışma alanı. E, ve bu konuda e, geçtiğimiz yasama yılında son çalışmalarından biri yine biliyorsunuz e, kadına yönelik şiddetle ilgili, e, mücadeleyle ilgili e, iyi hal uygulamalarının yeniden düzenlenmesini içeren bir düzenleme yapmıştık biliyorsunuz. Bu konuda son derece kararlıyız. Her bir can bizim için çok kıymetli. O her bir canı azaltmak adına ne gerekiyorsa bunu her dönem yapmaya devam edeceğiz.
Efendim çok özür dilerim. Tören başladı. Bir törene dönelim. Evet, yeni yasama yılı kapsamında ilk tören Meclis Atatürk Anıtı'nda gerçekleştiriliyor. İlk tören Meclis Atatürk Anıtı'nda yapılak, yapılacak ve anıta ilk olarak çelenk e, konulacak. Ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı okunacak. Ardından Meclis Genel Kurulu saat on dörtte özel oturumla toplanacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop birleşimi açmasının ardından sunuş konuşması yapacak ve daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ise genel kurula hitap edecek. Tabii yirmi altı, yirmi yedinci dönem altıncı yasama yılı için saat on dörtte genel kurul toplanacak dedik ve meclis tarihinde ilk kez bir dönem içinde altı yasama yılına girerek bir ilke imza atacak ve mesai Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un birleşimi açmasıyla başlayacak. Meclis, Meclis Genel Kurulu saat on dörtte özel oturumla toplanacak dedik. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, evet şu an İstiklal Marşı'nı dinliyoruz.
dört Ekim Salı günü ise siyasi partiler grup toplantılarına başlayacak. iki bin yirmi üç seçimleri öncesindeki son yasama yılında milletvekillerinin mesaisinin oldukça yoğun olduğunu belirtelim. Milletvekilleri kanun tekliflerini yasalaştırmak için mesai yaparken seçim bölgelerinde çalışmalar yürütmeye de devam edecek. Şu an için Atatürk Anıtı'nda, Türkiye Büyük Millet Meclisi Atatürk Anıtı'nda törenin devam ettiğini belirtelim. Tabii buradaki törenin tamamlanmasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop açılış konuşmasını gerçekleştirecek. Genel kurulu açtıktan sonra açılış konuşmasını gerçekleştirecek ve ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan genel kurula hitap edecek. Az önce de belirttik, yirmi yedinci dönem altıncı yasama yılı bugün açılıyor ve saat on dörtte özel oturumla mesai başlayacak. Meclis tarihinde ilk kez bir dönem içinde altı yasama yılına girerek bir ilke imza atılacak ve mesai Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un açılışıyla gerçekleştirilecek. dört Ekim Salı günü siyasi partiler grup toplantılarına başlayacak. Tabii iki bin yirmi üç seçimleri öncesi son yasama yılında milletvekillerinin mesaisi oldukça yoğun olacak. Milletvekilleri kanun tekliflerini yasalaştırmak için mesai yaparken seçim bölgelerinde çalışmalarını yürütecek. Oldukça yoğun gündem olduğunu belirttik. Bizler de bugün mecliste özel yayınlarımıza konuklarımızla birlikte devam ediyoruz. Efendim özür dilerim, sözünüzü kesmiştim. Ee, az önce de sormuştum aslında, ee, yine devam edeyim. Ee, kadına yönelik şiddet çalışmaları bu dönemde de yoğunluk kazanacak mı?
Evet, az önce de söylediğim gibi geçen e, yasama yılının son düzenlemelerinden biri biliyorsunuz. E, kadına yönelik şiddetle mücadeleydi. E, özellikle iyi hal uygulamalarının yeniden düzenlenmesi, işte kravatın, takım elbisenin e, kadına yönelik şiddet e, söz konusu olduğunda yer kapsamı dışında bırakılmasını yasalaştırdık. AK Parti kadına yönelik şiddetle mücadelede kurulduğu günden itibaren e, kararlılığını ortaya koyan bir parti. iki bin iki ilk seçim beyannamemizde töre namus cinayetleriyle nasıl mücadele edeceğimizi ifade etmiştik. Ve hemen akabinde iki bin dört yılında Türk Ceza Kanunu'nda yaptığımız düzenlemeyle töre namus cinayetlerini ağırlaştırılmış suç kapsamına aldık. Ve bugün çok şükür Türkiye'de neredeyse yok denecek kadar azdır töre cinayetleri. Ee, bunun gibi e, kadına yönelik şiddetle mücadelede de kararlılığını e, gösteren bir parti AK Parti. E, ve bu anlamda yaptığımız e, hem kanun düzenlemeler hem yan düzenlemelerle e, bir tek can dahi olsa bizim için son derece kıymetli. O bir canı dahi kurtarmak adına ne gerekiyorsa yapma konusunda adımlar atmaya devam edeceğiz.
Anladım. Sayın Aydemir, size dönmek istiyorum efendim. iki bin yirmi üç bütçe kanun teklifi on yedi Ekim'de meclise gelecek. Maraton, yoğun bir maraton başlayacak. Hazırlıklar tamamlandı mı veya ne aşamada, neler söylemek istersiniz?
Valla tabii <clears throat> yaklaşık iki aylık, iki ay aşkın süreyi kapsayan bir zaman dilimini alıyor bütçenin hazırlanması.
Evet.
Buna dönük elbette ki Sayın Cumhurbaşkanımız bir çalışma yapıyor. Cumhurbaşkanlığında özel çalışmalar yapılıyor.
Biliyorsunuz o teklif Cumhurbaşkanlığı teklifi olarak geliyor. Evet. Biz de burada Plan Bütçe Komisyonu olarak ayrıntısıyla, tafsilatıyla günlerce, hatta geceler boyu çalışıyoruz. Ve milletimize huzur zerk edebilmek için önümüzdeki yıl çok daha özel bir hal alsın diye bütçe yapıyoruz. Ben üç dönemdir buradayım. Yaklaşık dokuz bütçeye iştirak ettim. Bütçenin yapımına iştirak ettim. Ayşe Başkanım da bizimle beraber Plan Bütçe Komisyonu'nda daha önce çalıştık. O, onun da katkısı çok yüksekti. İnşallah söylediğim gibi önümüzdeki dönemin bütçesi de hep yaptığımız gibi, daha önce yaptıklarımız gibi, yani yirmi bütçe yapmışız, yirmi birinci bütçeyi yapıyoruz. Onlar nasıl bereket taşıdıysa bu da öyle olacak. Bakın yasa çalışmaları var. Daha önce komisyonlarda görüşülmüş ya da komisyonda görüşülmesi gereken Sayın Cumhurbaşkanımız yaz boyunca çok özel gayretler sarf etti. Ne adına? Toplumda efendim böyle bir huzur zemini oluşsun diye. İşte K Y K ile ilgili malumunuz bir çalışma var. Orada yaklaşık üç milyon gencimizi ilgilendiren bir çalışmadır. yirmi altı milyarlık bir yükü devletimiz üstleniyor. Gençlerin üzerinden alıyoruz o faiz borçlarını. Onun dışında olması gereken nedir? İşte icra, icraya düşmüş altı milyona yakın dosya var. Bunlar kapanıyor. Orada da otuz milyarlık bir yük devlet tarafından üstleniliyor. Bunların tamamı bütçeyi yaparken yaptığımız gibi milletimizi daha huzurlu bir halde yaşatma adına yapılıyor. Bugüne kadar bunu yaptığımız için millet nezdindeki aksülameli de hep özel oldu, hep güzel oldu. İşte genel merkezimizi ifade eden bir isim, Kadın Kolları Genel Başkanımız Ayşe Hanım, genel merkezin vermiş olduğu vazife üzere yaz boyunca da çalıştık. Vurgum şuna, bütçe yapıyoruz, kanunlar yapıyoruz. Vatandaştaki yansıması nedir? Bütün samimiyetimle söylüyorum ki bir büyük kucaklamayla, bir büyük sahiplenmeyle karşı karşıyayız.
Aslında onu soracağım. Yani e, çok önemli yasal çalışmalar gerçekleştiriyor her alanda. Bunu e, tabii iki bin yirmi üç seçimlerine giderken bunu nasıl değerlendirebiliriz seçmen nezdinde? Tam onu aslında bahsediyordunuz.
Şimdi malumunuz pandemiyle beraber dünyada yaşanan bir iktisadi inkıraz var. Bunun Türkiye'ye yansımaları da oldu elbette ve vatandaştan ara ara serzenişler de yansıyordu. Emin olun ki biz şunu söylemiyoruz. Efendim her şey pirupak. Hayır. Elbet daha da düzenlenmesi gereken şeyler var ama daha önce o serzenişte bulunan insanlarımız bile şimdi çok daha eskiden çok daha fazla bizi sahiplenir hale geldiler. Niye? Sayın Cumhurbaşkanımızın attığı adımlarla beraber çok rahat bir iklimin açıldığını gördüler. Ferah feza bir Efendim zemin önlerine çıktı. O sebepten dolayı nereye gidersek gidelim. Yaz döneminde biz bunu, buna şahit olduk. Şimdi çalışıyoruz. Bizim AK Parti'nin efendim çalışma zamanı sadece parlamentoyla ya da efendim sadece sahayla sınırlı değil. Her anımız çalışma üzere geçiyor. Şimdi şehir buluşmaları var. İşte oralara gittiğimizde de görüyoruz. İnsanlarımız yapılanlara müteşekkirler. Talepleri yok mu? Var elbette. İşte o talepleri de bu dönemde, şu altıncı yasama döneminde Allah'ın izniyle hayata yansıtacağız. Ve seçimlere de efendim çok daha böyle bir huzur üzere insanlarımız gidecekler. Bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bugüne kadar AK Parti var olduğu günden bugüne kadar hiçbir zaman efendim seçimde şu sonucu alayım diye adım atmadı.
Evet.
Ne adına yaptık biz bunların tamamını? Millet huzur üzere yaşasın diye yaptık. Böyle olduğu için de ilahi inayete muhatap olduk. Böyle olduğu için de milletin sevgi halesiyle kuşandık. Bu dönemde öyle bir halle muhatabız. Ben bizatihi bunu gözlemledim. Kuvvetle muhtemel siz de yayıncısınız. Sahadasınız. Size de yansıyanlar vardır. Sizin de gözleminiz o yönde olmalı. İşte Ayşe Başkanım burada. Hep beraber geziyoruz. Şunu söylemiyoruz. Bütün bütün her şey pirupak. Hayır efendim. Değil. Dünyada yaşananlar var. Sıkıntılar var. İşte Avro bölgesinde yaşanan enflasyon oranının yüzde onları aştığı bir hakikat var. Bütün bunların küresel bir sıkıntı, bize yansıyanları da var ama bu süreci en iyi yöneten kim derseniz Sayın Cumhurbaşkanımız, en iyi yöneten kim derseniz AK Parti kadroları oldu.
Küresel bir sıkıntı aslında baktığımızda, evet.
Elhamdülillah. Tabi bu arada Cumhur İttifakı'na da özellikle vurgu yapmak lazım. Sayın Bahçeli yakın zamanda Erzurum'a geldi. Birlikte olduk. Orada bir de miting yaptılar. Mitingde de kucaklayıcı bir halle muhatap oldu Sayın Bahçeli ve orada verdiği mesajlar da bunu haviydi, bunu içermekteydi. Biz önce millet diyen, önce devlet diyen, önce insan diyen bir yapı olduğumuz için milletimiz tarafından da sarılıp sarmalanıyoruz ve sahipleniyoruz efendim.
Evet efendim. Sayın Keşir, üç aylık aranın ardından tabii meclis bugün açılıyor ancak tabii tüm vekiller bölgelerinde çalışmalarını yürüttü. iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşıyor. Önümüzdeki dönemlerde daha fazla kadın milletvekili görebilir miyiz? <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle bu konuda çok da vurgusu var yani.
Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim. Geçen iki ayı biz e, hem AK Parti olarak hem e, Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi olarak sahada geçirdik. E, hem kendi seçim bölgelerimizdeydik hem de genel merkezin e, takvimiyle e, farklı il programları gerçekleştirdik ve hakikaten her yere alın terimizi, ayak izimizi bıraktık. Şimdi e, kadın milletvekili sayısına gelince, bakın e, bin dokuz yüz otuz beştir bizim için çok önemli bir kritik eşik Türk kadını için. İlk defa parlamentoda yer aldığımız. E, o zaman kadın milletvekili oranı yüzde dört nokta birdi parlamentoda. Ne yazık ki ve ne yazık ki bugün mangalda kül bırakmayanlar dönüp bir tarihe baksınlar. iki bin iki AK Parti iktidarına kadar bu yüzde dört nokta bir hiç aşılamadı, biliyor musunuz?
Yani iki bin ikiye kadar bin dokuz yüz otuz beşteki oranı hiç aşamadık biz. Hatta darbe dönemleri bu birin altına bile düştü. Onun için ben hep söylerim, darbeler aslında kadınların karar alma mekanizmasına katılımını da çok etkiliyor diye. Ee, ilk defa iki bin ikide yüzde dokuza ulaştı ve bu giderek e, artarak devam etti ve bugün yüzde on yediyi aşmış durumda. E, biliyorsunuz, malumunuz kabul edilebilir eşik yüzde yirmi beş. E, en az bu yüzde yirmi beş kabul edilebilir eşiğe ulaşana kadar artırarak devam edeceğiz. Tabii burada biz öncelikle e, liyakati çok önemsiyoruz ve şu an parlamento aritmetiğine de bakarsanız AK Parti'nin elli dört kadın milletvekili ağırlıklı olarak teşkilatlardan yetişen arkadaşlardır. Yani tabandan gelen, işte siyaseti besleyen kanallar, teşkilatlardır, e, akademilerdir, sendikalardır, sivil toplum kuruluşlarıdır. Buralardan gelen, yetişmiş, kendi donanımıyla siyaset üretebilecek arkadaşlar konusunda ciddi bir kararlılığı var AK Parti'nin. Bugün e, elli dört milletvekili kırkı aşkını arkadaşımız ya e, merkez teşkilatımızda ya e, illerinde yetişmiş arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde hem parti içinde yine böyle yetişmiş hem de diğer az önce saydığım kanallarda yetişmiş, siyasete değer üretecek, e, katkı verecek kadınlarla bu oranı artırma yönünde gayretimiz olacak.
Evet efendim. yirmi yedinci dönem altıncı yasama yılı. Tarihinde ilk kez meclis...
Çok heyecanlıyız, evet.
E, evet yani bunun için neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, son e, yedi yıldır milletvekiliyim ben. iki bin on beş seçimlerinden beri pek çok şeye tanıklık ettik. E, on beş Temmuz gecesi malumunuz parlamentoya gelen ilk milletvekillerinden biriyim ve orada yayın yapmak e, nasip oldu ki milletin, e, meclisin sesini millete duyuralım. E, yüz yılda bir gelen pandemiyi biz yaşadık, efendime söyleyeyim, ve altıncı yasama e, e, yılını yaşıyor olmak, bir ilk buna tanıklık ediyor olmaktan e, demokrasiye gönül vermiş bir birey olarak, yani sadece bir milletvekili olarak söylemiyorum, çok önemsiyorum. Çünkü bu aynı zamanda istikrar demek, bu aynı zamanda sürdürülebilirlik demek, bu aynı zamanda demokrasiye olan inanç demek. O anlamda e, bu döneme de tanıklık ediyor olmaktan e, kişisel olarak da son derece heyecanlı olduğumu söylemem lazım.
Evet. Efendim Sayın Aydemir, aynı soruyu size de yöneltmek istiyorum. Malum yaz döneminde e, memleketinize çalışmalar yürüttünüz. Yeni yasama yılına giriyor ve altıncı yasama dönemi. Neler söylemek istersiniz bunun hakkında?
Bir defa <clears throat> biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin propagandasını yaparken, halkımıza anlatırken bir şeye vurgu yaptık. Dedik ki istikrar hayata yansıyacak. İşte onun çok berrak bir biçimde ortaya yere çıkmasıdır bu. Yani istikrarlı bir hal olmasa altıncı yasama yılına erişmemiz mümkün müydü? Kaldı ki çok şiddet bir muhalif anlayış vardı içeride. Her gün erken seçim, erken seçim teranelerine rağmen geldiğimiz nokta burasıdır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin aslında arzu edilen sonucudur bu. Dolayısıyla milletimiz de bu halle övünüyor.
Çünkü milletimiz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini hayata yansıttı. Oylarıyla, destekleriyle. Şimdi muhalifler ne diyorlar? Ucube bir dillendirmeleri var. Efendim, güçlendirilmiş parlamenter sistem. Ne bu? İçeriğinde ne var? Söyledikleri hiçbir şey yok. O güçlendirilmişi koyarak akılları sıra efsunkar bir hale sokmaya çalışıyorlar. Oysa eskiden bir farkı yok. Kaldı ki eskinin küçük bir numunesini zaten aylar boyu yaşıyoruz. Nedir o? Yani parlamenter sistemin şu altılı masa dediğimiz masanın halidir bu. Allah muhafaza yeniden eski hale dönsek aynen bunlar gibi toplanıp dağılan, toplanıp dağılan ama millet adına tek bir somut sonuç ortaya koymayan bir hal. Oysa Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde görüyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımız bir çalışma yapıyor. Tabii ki ekibiyle yapıyor. Şimdi biraz önce Ayşe Başkanım liyakata vurgu yaptı. Milletvekillerinde liyakata vurgu yaptı. Sayın Cumhurbaşkanımızın ekibinde de bir liyakat var. O layık olduğu hal üzere sonuçlar çıkıyor ve millete yansıyor. Öyle olduğu için Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi anında çözüm üreten, anında millete refahı, huzuru derc eden, yayan bir haldir. Altıncı yasama yılı da bunu ifade ediyor. Ben de değerli başkanım gibi bununla bunu yaşadığım için iftihar ediyorum. Tabii bizim bu dönemde bir şey daha yaşadık. Neydi o? Meclisin yüzüncü yılını birlikte idrak ettik. Bu da çok değerliydi. Yani ona şahit olmak, bu parlamentoda vazife yapmak, o dönemde vazife yapmak da bir büyük nimetti. Nimeti bahşedene de şükrediyoruz. Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz biz.
Çok teşekkür ederim efendim ikinize. Evet, iki değerli yayın konuğumuz vardı. AK Parti Genel Merkez